Evet, değerli üstadlarla beraberiz. Üstadlardan kendilerini tanıtmalarını rica edelim.
Buyurun Ayhan Hocam.
Ayhan Tat. Hem yönetmen hem senarist hem de yapımcıyım. Burada arkadaşlarımızla bir gece kutlamaya geldik. Korkak Mafya'yı bitirdik. Panzehir adlı filmimizi bitirdik.
Maşallah.
Şimdi de inşallah Musa abilerle hep beraber eğlenmeye geldik. Bundan sonra da inşallah güzel bir sinema filmimiz var. Herhalde o da yılbaşına doğru başlarız Allah nasip ederse.
Emeklerinize sağlık. Çok güzel eserler çıkacağından eminiz.
Teşekkür ederim. İnşallah, inşallah.
Sayın senaristimiz, yönetmenimiz Ayhan Tat. Evet, sizden de alalım, tanıyalım sizi.
Merhabalar. Ben Musa Yılmaz. Hasbelkader oyunculuk yapıyoruz. İki tane sinema filmi bitirdik. Bu ekibin hepsi film ekibimiz. Korkak Mafya bitirdik. Ayhan Hocam'ın dediği gibi. Senaryosunu yazdı. Yönetmenliğini Vedat diye bir kardeşimiz yaptı. Ama yapımcılığında Kezban Hanım'la birlikte Ayhan Hocamız yaptı. Arkasından Panzehir. İki tane daha projemiz var. Bir tanesi Kara Tren. Onu da inşallah hayata geçireceğiz ve bunların hepsi Kepez'imizde, Dokuma Park'ta çekimlerini gerçekleştiriyoruz. Kepez için, sinema için elimizden ne geliyorsa yapmaya gayret gösteriyoruz. Tüm emeği geçen arkadaşlarımla da bugün bir öyle eğlenelim dedik.
Harika.
Hepsine çok çok teşekkür ediyorum ayrı ayrı. Özellikle yapımcımız Keziban Hanım, Ayhan Bey'e, hocamıza. Hepsini seviyoruz. Hepsiyle daha güzel projelere imza atacağımızı düşünüyoruz. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyoruz.
Saygılar bizden efendim. Sanata gösterdiğiniz ilgi alakadan dolayı.
Biz teşekkür ederiz.
Evet Abdullah Bey, İlhan Bey, nasıl geçiyor akşamınız?
Vallahi çok keyifliyiz. Her daim şu keyif devam etsin. Başka bir şey istemiyorum. Biraz önce de söyledim.
Muhteşem.
Biz bir aile olduk artık. Yani dağılmayan bir aile olalım.
Harikasınız. İyi eğlenceler, afiyet olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Dağlar yoldaşım gibi, sana ne mutlu efem, efem. Eğilmez başım gibi. Gökler bulutlu.
Dağlar yoldaşım gibi, sana ne mutlu Oyna yansın çepkeni, yansın güneşten teni. Gün senin şenlik senin, sana ne mutlu Oyna yansın çepkeni, yansın güneşten teni. Gün senin şenlik senin, sana ne mutlu. Aileme, Güneş Medya'ya. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, eksik olmayın. Alkışlarım sizlerle için. Çok teşekkür ederim.
Siz de geldiniz. Çok teşekkür ederim davetiniz için. Musa Bey'le zaten konuştuk. Çok mersi efendim. Çat kapı ziyaretin sembolü. Evet, Salim Çelik Bey'e de geleceğim hemen. Hoş geldiniz. Nasılsınız Salim Bey? İyi eğlenceler diliyorum. Sizinle de röportaj yapmak isterdim ama ancak ortam çok kalabalık ve çok gürültülü. İyi ki varsınız. Keyifli dinlenmeler diyorum. Biz teşekkür ederiz. Saygılar. Hoş geldiniz. Afiyet olsun. Hangi filmin oyuncularıyız?
Muhteşemsiniz. Afiyet şeker olsun. Çok yoruldunuz ve dinleniyorsunuz. Bravo. Esma Hanım, nasılsınız?
İyiyim şükür. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz aramıza.
Hoş bulduk. Davetiniz için teşekkür ederim.
Sizleri burada görmek çok güzel.
Afiyet şeker olsun. Evet, Esma Altınok hanımefendi daha önce Çat Kapı Ziyaret programının konuğuydu. Ayhan Bey aramızda, az önce konuşmuştuk.
Hoş geldiniz efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Yanımızda yeni oyuncu adayımız ve star adayımız Şevval Hanım var.
Evet, tanışalım hemen kendisiyle.
Merhaba.
İsminizi alayım.
Şevval, Şevval Kaya.
Seval Hanım, hayırlı olsun yeni projeniz herkese.